Yazılıkaya Büyük Galeri'de yer alan rölyefleri sırasıyla tanımak gerekirse, Batı kayasında 12 tanrı batıdan sahneye girmektedir. Takip eden figürler, bunlar 13 ile 27 numaralı figürler net olarak ne oldukları belirlenememiştir. Batı kayasındaki devam eden rölyefler numaralanması sırasına göre 28 ve 29 nolu rölyeflerde iki boğa adam dünyayı ve gökyüzünü temsil ettiği belirlenmiştir. Takip eden figürler de çok net olmadığı için belirlenememiştir. 34 numaralı rölyef kralı temsil etmektedir. Kralın başındaki kanatlı güneş diski ile elindeki karmuş kraliyet simgesidir. Başındaki takke ve üstündeki elbise de kraliyete ait olduğunu, hieroglif işaretler de güneş tanrısı olduğunu belirler.